Ispanağımı yıkadım, güzelce doğradım. Mantarlarımı da soydum. Burada da tavuk göğsüm. Yemeğimin yapımına başlıyorum. Evet, ıspanak yemeğimin şöyle tavuğunu doğradım. Mantarımı yıkadım, doğradım. Kaşarımı, bir şeker kaşığı salça, bir şeker kaşığı tuz, biraz karabiber ve bir büyük soğanımı şöyle doğradım. Sıvı yağımı da koydum. Yemeğin yapımına başlıyorum. Güveçte olacak bu yemek. Şahane, lezzetli bir yemek geliyor sizlere tarifi. Soğanlarımı kavuracağım. Daha sonra sırayla hepsini katacağım. En son aşamada da güvece koyacağım. Üzerine kaşarını verip fırına atacağım. Tavuk göğsüm, salçam, ıspanağım, mantarım. Mantarlarımı yıkadım. Kararması önemli değil. Zaten içinde ıspanak da var. Fark etmiyor. Tuzum, karabiberim, salçam. Malzemelerimiz bunlar. Ve bir kilo da ıspanağım var. Şöyle soğanlarımızı güzelce kavuralım. Yemeğim için soğanımı doğradım. Bir tane büyük soğan ve güzelce kavuruyorum. Sırayla tüm malzemelerimi hepsini koyacağım. Soğanlarım kavruldu. Tavuklarımı katabilirim. Tavuk göğsü doğradım. Tavuğun siz başka bölgesinden de kullanabilirsiniz. Benim elimde tavuk göğsü vardı şu an. Tavuk etine oluyor. Evet, tavuklarımla soğanım bir güzel kavrulacak. Soğanla tavuklarım mis gibi kavruluyor. Şöyle geniş bir tavada yaparsanız işiniz daha kolay olur. Çünkü üstüne de bayağı bir ıspanak katacağım.
Ben bu yemeği İstanbul'da amcamın oğlu bizi götürdü yemeğe, Boğaz kenarında. Ve orada yedim. Geldiğimde de yaptım. Eşim çok beğendi. Ve arada hep yapıyorum. Misafirlere de güzel oluyor. Misafir yemeği de. Kendimize de yapıyoruz. Yani bir ıspanakla bu kadar lezzetli olan bir yemek. İlk defa ben de o gün yedim. Tavuklarımız biraz pişsin. Daha sonra mantarlarını vereceğim. Tavuklarım şöyle kavruldu. Tuzunu veriyorum. Ve bir şeker kaşığı da salça veriyorum. Fazla değil. Ve mantarlarını veriyorum. Mantarları yıkadım. Limonlu suya katabilirsiniz kararmamasını isterseniz ama bu yemekte fark etmiyor. Kararması ıspanakla pişen bir yemek. Güzelce soydum, yıkadım ve yemeğime kattım. Mantarlarım da kavruluyor. Yemeği bu haliyle bile yiyebiliriz. Soğan kavurması eti içinde mis gibi. Mantarlarım şahane bir şekilde kavruluyor. Mis gibi soğanı, tavuğu, mantarı, salçası harika pişiyorlar hepsi bir arada. Tavuğum, mantarım hepsi güzelce pişti. Ispanaklarını veriyorum. En son ıspanağını katıyoruz. Şöyle ıspanaklarımız azalacak biz koydukça. Bir kilo ıspanağın hepsini koyacağım.
Ispanaklarımız böyle kendini saldıkça azalıyor. Biz de buradan ıspanaklarımızdan eklemeye devam ediyoruz. Bir kilo ıspanağı hepsini koyuyorum. Şahane de bir yemek oluyor. Ispanaklarımın hepsini kattım. Ve onlar da suyunu saldı. Şöyle güzel güzel pişiyorlar. Ispanağım suyunu çekti. Şöyle biraz karabiber verelim. Ve çok az bir su ilavesi yapacağım. Az bir şey de suyuyla pişsin. Tamamdır. Güveçlerine koyacağım. Evet, ıspanağım da suyunu çekti. Şöyle sıcak su biraz koyalım. Çok değil. Az bir şey. Şu kadar bir su koyuyorum. Suyuyla da biraz pişsin. Daha sonra güveçlerine koyuyorum. Ispanağım güzelce pişti. Çok az bir su kattım. Onu da çekti. Böyle. Misler gibi hepsi pişti. Ispanağım, tavuğum, mantarım hepsi bir güzel pişti. Ocağı kapatıyorum ve güvece dolduruyorum yemeğimi. Yemeğim için kaşarımı rendeliyorum bir güzel. Yemeğimin üzerine koyacağım. Güveçlerimi hazırladım. Kaşarımı da rendeledim. Dolduruyorum. Mis gibi kaşarlı, tavuklu, şöyle ıspanaklı, mantarlı yemeğimiz. Güveçlerine dolduruyorum. Üzerlerine de kaşarını koyuyorum. Fırına veriyorum. Yemeğimi güveçlere koydum. Üzerine de şöyle bolca bolca kaşarını veriyorum. Harika bir yemek oluyor.
Çok lezzetli bir yemek oluyor yalnız. Evet. Hepsini kaşarlarını verdim ve fırına vereceğim. Borcamdaki yemeğime de kaşarını veriyorum. Hatta şöyle yapalım. Dökelim üstüne, yaydıralım. Geniş kabımız nasılsa. Bunu da böyle pişirelim. Şöyle kapağını kapatacağım. Yemeklerimi fırına vereceğim. Güveçte yemeklerimin yanına şöyle biraz da pirinç pilavı yapalım. Pirincimi tuzlu suyla biraz ıslatacağım. Yemeklerim biraz bekleyeceği için pilavım da o saate kadar olacak. Güveçte tavuklu, mantarlı, bol ıspanaklı şöyle yemeğimin üzerine kaşarlarını verdim. Yanına da pirinç pilavı yapacağım. Pirincimi de ısladım. Suyumu da koydum kaynasın. Güzel bir menü bu gece. Yemeklerimi fırın tepsime koydum. Şöyle biraz da su koydum. Fırına veriyorum. Buradakini de oğluma ayırıyorum. Oğlum gelemiyor. Daha sonra gelirim anne dedi. Onu dolaba koyacağım. Geldiği zaman onunkini de pişireceğim. Bir taraftan da pirinç pilavımı yapacağım kaşarlar erirken. Güveçlerimi fırına veriyorum. Güveçlerimi fırına verdim. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Pirinç pilavım için bir miktar sıvı yağ, biraz da margarin koydum. Sırf tereyağı kullanabilirsiniz. Ben tereyağı sevmediğim için pek kullanmıyorum. Ve şehriyelerini koyup kavuruyorum. Ve burada da kaşarlarım eriyor misler gibi. Güveçlerim. Kaşar eriyene kadar pilav da olur. beş dakikalık iş. Pirincimi de yıkadım. Tuzlu suda tuttum bir iki saat. Pilavım için suyum da kaynıyor.
Misin mutfağında misler olmaya devam ediyor. Şehriyelerimi arada bakıyorum. Pembenin bir tık üstü olması gerek. Evet, yeterli. Pirincimi verebilirim. Pirincimi de katıyorum. Pirincimi kattım, kavurmaya başladım. Pilavımın tuzunu da veriyorum kavururken. Pilavın tuzunu da verdim. Şöyle güzelce kavuralım. Tuzuyla da kavrulsun. Biraz ocağı kısalım. Çıtır çıtır ses gelmesi gerek pirinçlerden. Mis gibi de koku çıkması lazım. üç dört dakika kavuruyorum. Daha sonra suyunu veriyorum. Bir defa karıştırıyorum ve ağzı açık, yani tenceremi kapatmadan kapağını ağzı açık, ondan diyorum Trakya'daki deyimle öyle pişiriyorum. Pirincim kavruldu, suyunu veriyorum. Evet, pilavımın suyunu veriyorum. Ölçü kullanmıyorum her zamanki gibi. Üstüne çıkana dek. Üstüne çıktı mı tamamdır. Şöyle bir koyduktan sonra bakıyorum su yeterli mi? Karıştırıyorum. Bir daha karıştırmıyorum.
Evet, bu su yeterli. Böyle kaynamaya bırakıyorum. Buradaki ocağımı da kapatıyorum. Ve pilavımı orta ateşte kapağı açık bir şekilde pişiriyorum. Son dakikada bir dakika kapatacağım. Böyle pişireceğim. Tamamdır pilavım. Pilavın suyunu çekti. Burada da güveçlerim kızarıyor. Kaşarları eriyor. İki menü birden. Misler gibi birbirine yakışan menüler. Suyunu çekti. Son dakikası böyle kapatıyorum. Ve böyle kapatıyorum. Ve bir dakika saate bakıyorum. Tam bir dakika böyle pişiyor. Ocağı kapatıyorum daha sonra. Benim pilavın pişirme şekli de böyle. Güveçlerim harika bir şekilde pişiyor. Burada da pilavım oldu. Burada da yanına güzel bir ayran yapalım. Bol köpüklü ayran. Yemeklerimin yanına şahane gider. Evet, harika bir şekilde pişiyor. Kızardılar, kaşarları da pişti. Yemeklerim tamam. Pilavım da oldu. Ayranım da. Masamı hazırlıyorum. Salatayı da yaptım. Pilavlarımı kapatıp masamı hazırlıyorum. Pilavım pişti. Şöyle görüntü on numara, dumanı tüte tüte misler gibi pilavım. Servisini yapıyorum. Pilavım tel tel. Şuraya bakın, mis gibi. Dumanı tüte tüte şöyle. Güzel bir pilav. Güveçlerim harika oldu. Şuraya bakın, nar gibi kızardılar. Mis mis. Yemeklerim oldu. Masamı hazırladım. Şöyle bol köpüklü ayran yaptım güvecin yanına. Pirinç pilavım, salatam. Harika bir menü. Ve sizlerle kıvamını da paylaşayım. Şöyle harika. Lezzetli, tavuk etli, ıspanaklı, mis gibi yemeğimiz. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun, bizlere de afiyet olsun.